Depremi soruyordum. Biliyorsunuz Doğu Anadolu'da bir deprem oldu. Nasıl buldunuz devletin müdahalesini?
Müdahale tamamen yetersiz. Zaten insanlar hep kendi başına kaldı. Hatta yetmedi bir de yani o gelen yardımları da sanki kendileri yapıyormuş gibi kendilerine mal etmeye çalıştılar. Ayıp bir şey yani. Çoğu yerlerde mesela ben baktım bazı cemaatler, yani onlara bağlı olan bazı cemaatler, Tırda ben videolarını izledim. Yani adam oradan ekmek alıyor. Yardıma giden insanlarımızın yardım gönderdiği yardımları alıyorlar. Ve orada birileri müdahale ediyor. Yani siz bu yardımı nereye götürüyorsunuz diye. Yani sonuçta insanlar can derdindeyken birileri de şey peşinde değil. Ha, ben Maraş'ta özellikle bunu izledim. Maraş'ta olan bir olayı anlatıyorum ben. Ha, onun dışında da yıllardan beri mesela biz DASK adı altında biz vergi veriyoruz. Yani e, Kızılay'a vergi veriyoruz. Yani bir sürü verdiğimiz vergiler nereye gitti yani? İnsanlar kendi başına, kendi kaderiyle baş başa bırakıldı. İki gün, üç gün dışarıda kaldılar. İçler acısı bir şey. Yani biz kendimiz bile dışarıdan böyle eşten, dosttan, akrabadan yardımlar alıp gönderdik. Hatta kendim de oraya gittim. Bizzat gittim yani. Tabii kendim gittim. Çünkü orada da e, vardı. Arkadaşımın ailesi falan hepsi kaybetmişler. Ha, İçler acısı dostlar sağ olsun. İçler acısı bir şey. O da yetmedi yani biz bir Haluk Levent'in yaptığı yardımlar kadar bu hükümet başarılı olamadı. Sınıfta kaldı yani.
Şimdi Haluk Levent'e de taktılar kafayı.
Maalesef yani onu da kafaya taktılar. Hatta yani utanç verici. Bu ülke adına ben utanıyorum.
Peki böyle bazı kurumların açıklaması oldu. Mesela Diyanet İşleri Başkanı dedi ki depremde çocuklara evlatlık alabilirsiniz. Hatta onlarla evlenebilirsiniz. Evlatlık aldığınız çocukla nikah düşer dedi. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Tamamen bana göre ahlaksızca bir şeydir. Yani ne, ne münasebet yani küçük çocukla senin nikahlar bunu. Bu hangi dinde yazıyor? Demek ki bunların dininde yazıyor. Bu yanlış bir şey yani. İslamiyet'te böyle bir şey var mı? Tamam sahiplenebilirsin. Yani zaten komşun açken sen tok gezemezsin yani. Doğru mu? Ama yani biz bilmiyorum yani bunlar e, dine uymuyorlar. Dini kendilerine uydurmaya çalışıyorlar. Zaten Diyanet'in amacı da odur. Yani isterse şu an beni alıp götürsünler de dini kendi kontrolleri altında tutuyor. Din hiç kimsenin babasının tek elinde değildir. Din İslam dinidir, Hazreti Peygamber'in dinidir. Allah'ın emrettiği hükümlere uyuma dinidir. Bunun dışında kalanlar zaten külliyen kafirdir. Kim olursa olsun.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Siz depremzede misiniz? Konuşalım sizinle. Nereden geldiniz?
Hatay'da.
Hatay'dan geldiniz.
Bir defra oldu, bir dahaki defra olmuş orada. Ben Bursa Vali baş üstüne tuttum ev bize. Allah razı olsun Vali Bey. Bir de para verdim, iki yüz lira ihtiyacım bil. Vatandaş yani inansın. Birisi Suriyeli geliyor topluyor para, Bursa kimlik çıkıyor, yalan çıkıyor. Ama ben gerçek depremde başvuru yaptım. Belediye daha çıktım binada, orada kamera kaydı aldı.
Tamam alsın. Ben zaten depremde sonuç.
Siz nerede, nerede normalde neresiniz? Suriyeli misiniz?
Suriyeli.
Hatay'da yaşıyordunuz.
Hatay'da yaşıyor. Deprem oldum. Benim yıkıldım.
Yıkıldı mı sizin eviniz?
Bir de baba rahmet.
Babanız rahmetli oldu.
Evet.
Başınız sağ olsun.
Bir de oğlan oldu.
Oğlunuz.
Evet. İşim daha hastane çıkmadı taburcu. Gittim geliyor geliyor Şevket Olmaz.
Siz kaçıncı gün geldiniz Bursa'ya?
Üç gün oldu Bursa'ya.
Üç gündür Bursa'dasınız.
Yani saat geldim.
Önce Hatay'daydınız.
Önce Hatay'da.
Nasıldı Hatay'da durum peki?
Sekiz sene Hatay'da. Durumdu Allah çok zor yani. altı yüz tane Suriyeli oldu. E ben kalp hasta, ilacı içiyor. E ben kalbim tutmadı yani geldi buraya. Kaynakçı biliyor. İş bulamıyor kimse benim. Ben Bursa'ya geldim, iş bulursun. Polis, emniyet Allah razı olsun. İş bulurum dedim.
Sizi kim getirdi Bursa'ya?
Emniyet bilet kesti.
Emniyet getirdi.
Evet.
Suriyeli bir grubu mu getirdi?
Suriye bir grubu birkaç tane Suriye geldi. Antep falan Maraş topladı birlikte geldim biz. E bir de eşe hamile bebek geldi.
Nereye yerleştirdiler peki burada sizi? Nerede kalıyorsunuz?
Çale Mahallesi. Muhtar benim Kan Doğan. Herkes tanıyor.
Ev e, mi yoksa K Y K falan?
Ev tuttu. Ev. Ev tuttu.
Ev tuttular size.
Evet.
Siz tuttunuz.
Biz tuttunuz ama vali karıştı barası.
Valilik karşılıyor.
Bir sene. Evet.
Bir seneyi.
Bir seneye sadece valilik yardım etti. Allah razı olsun baş üstüne vali bey. Ben dedim ihtiyacım yok. Dilenci için gelmedim Bursa'ya. Ben çalışkan bir insan. Ustabaşı, kaynakçı yaparız. Ama iş bulun. Ben geldim iş için, dilenci için gelmedim valiye.
Sizin etrafınızdaki Suriyelilere böyle yardım edildiğini gördünüz.
Allah korusun vali.
Peki Türklerden var mı sizinle gelen?
Türkler dar var. Buraya geldi.
Bu şekilde yine valilikten yardım alıyorlar mı?
Evet, yardım alıyor, alıyor. Verdim vali bey, Allah razı olsun. Ben gördüm birkaç tane deprem aynı Hatay'da bir yaşlı dedin doğru bu çocuk Suriyeli. Ama Hatay'da geldi bölgesi doğru konuşuyor. Yalan değil. Beş parmak aynı değil yani. İnemiyor.
Peki orada şey doğru mu?
Gel emniyete beraber gider. Sorgu yapsın temiz benim. G B'de yok, suç işlemedi çok şükür.
Peki orada Tamam, anladım. Orada peki e, devletin depreme, enkaza müdahalesini nasıl buldunuz? Orada hemen geldiler, hemen müdahale ettiler mi yoksa insanlar yalnız kaldı mı?
Vallahi yardım ettiler. Allah razı olsun.
Hemen geldiler mi?
Nereye ben deprem altına evet hemen geldiler çıkardı. Bir de oğlum kaybolmuş gözüne bir göz kaldı. Bir de ameliyat ettikler.
Sizin oğlunuz ölmemiş miydi?
Bir tane oldu. Ben üç tane oğlan lazım.
Bir tane oğlunuz var.
Bir tane çıkarmadılar. İki tane kontrolde. Benim resmi oğlan var bende. Göstereceğim.
Sizin vatandaşlığınız var mıydı?
Bir bebek geldi. Yok daha alamadık. Alacağım ben. İnşallah. O devlete kaldı.
Ama kazanırız dedi.
Eder. Bence de bayağı Suriyelilere iyi yardım etmişler gibi görünüyor.
Allah razı olsun, Allah korusun onları. Ben dilenci için değil. Kamera görüyor değil mi?
Görüyor. Peki siz neden kendi ülkenizde çalışmak yerine gelip Türkiye'de çalışıyorsunuz? Madem mesleğiniz var, orada neden icra etmiyorsunuz mesleğinizi? Ülkenizde savaş da bitti. Bizim insanlarımız burada deprem oldu, zor durumda kaldı. Şu an e, Türkiye'nin üçte biri, dörtte biri kalacak yer arıyor. Sizin yerinize onlar gelip yerleşebilirdi, valilikten yardım alabilirdi. Şimdi bizim vatandaşlarımız şu an çok zorda kaldı. Ama mesela Suriye'de savaş bitti. Siz neden geri dönmeyi düşünmüyorsunuz da bir vatandaşlık almayı düşünüyorsunuz bu durumda?
Vallahi ben düşünüyor, geçeceğim söyledim ben. Ama işim yok, gitmek istemiyor. Hani burada kaynana yani kaynanası gitmek istemiyorum onun için. Valla ben benim tarafında şimdi basarı gider.
Eşiniz gitmek istemiyor.
Evet işimiz gitmek istemiyor, engelliyor benim her yerde. Ben kaçabilir gideceğim Suriye. Ben kaçak gelmedim. Resmi pasaport geldim ben.
Pasaportla geldiniz.
Evet girdim. Kanunda girdim. Ben hep kanunda.
Peki, teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun. Sizinle konuşalım mı? Depremi soruyorum. Ne düşünüyorsunuz deprem hakkında? Yeterli tedbir alınmış görünüyor mu?
Bence devletimiz, milletimiz, askerimiz, ordumuz hepsi orada.
İlk iki üç gün diyorlar oradan gelenler kimse yoktu diyorlar.
Bence yanlış.
Diyanet İşleri Başkanı'nın bir açıklaması var. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Duydunuz mu? Dedi ki Dedi ki evlatlık alabilirsiniz depremzede çocukları ve dedi depremzede çocuk evlatlık aldığınız çocukla da nikah düşer dedi.
Oradan bir bilgim yoktur kızım.
Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Vallahi dini bilgim o kadar fazla yok kızım, özür dilerim.
Peki ahlaken?
Ne?
Dini bir tarafa bırakırsak ahlaken uygun mu sizce?
Niye olmasın şey alabilirsin yani evlat sahipsiz kaldıysa.
Bir söz var ya şey ya e, o kadar e, cahilsiniz ki dininiz var diye ahlaka ihtiyacınız olmadığını zannediyorsunuz diye bir söz var ya. Orada mıyız acaba diye düşünüyorum bazen. Büyüttüğünüz çocukla evlenmek size göre olan bir şey mi?
Kızım eğer sahipsizse, annesi babası öldüyse onu almak da büyütmek de çok güzel bir şey yani daha.
Sonra nikahını almak, evlenmek yani daha sonra onunla evlenebilirsiniz diyor.
Daha sonra niye olmasın?
Olabilir mi bu?
Evet.
Benim hiç sözüm yok peki.